Fibromiyalji tüm bedeni etkileyen biyoelektriksel ve beden toksinleriyle ilişkili bir hastalıktır. Klasik tıp yaklaşımı bu bakış açısından uzak olduğu için fibromiyalji nedenleri ve tedavisi bir olmayan hastalıklar grubunda alır ama fibromiyalji nedenleri tespit edilebilir. Fibromiyalji olmak için birkaç şeye ihtiyaç vardır. Öncelikle boğaz bölgesinde olumsuz uyaranlar olmalıdır. Boğaz enfeksiyonları olmalıdır. Şimdi olabilir, çocuklukta olabilir bu. Beraberinde diş sıkma veya çene eklemi problemleri olmalıdır. Bu vücudun balansını bozar. Artı kadınlarda özellikle jinekolojik müdahaleler, sezaryen, kürtaj gibi müdahaleler işin tuzu biberi olur. Bunlar da eklenirse zaten ağır metaller, toksinler, bir sürü vücudumuz toksinlere boğuluyor. Bunlarla birleştiğinde fibromiyalji ortaya çıkabilir. Ama bu herkeste ortaya çıkmaz. Kimlerde ortaya çıkar? Genetik olarak hipersensitif dediğimiz otonom sinir sistemi çok hassas kişilerde fibromiyalji ortaya çıkar.